Basına ve kamuoyuna. A K P M H P iktidarı sermaye çarklarının dönmesi için yeni normalleşme sürecine girildiği iddiasıyla pandemiyle ilgili alınacak tedbirleri bir tarafa bırakıp toplumsal muhalefeti bastırmak için her fırsatı kullanmayı siyasetinin esası haline getirmiş bulunmaktadır. Henüz pandemi ile ilgili ilaç, tedavi, aşı ve benzeri koruyucu tedbirlerle ilgili ne dünyada ne de Türkiye'de anlamlı bir gelişme yokken sermayenin azalan karlarını yükseltmek, pandemi nedeniyle ortaya çıkan sosyal maliyetlerden kendini uzak tutmak için faturayı da yoksullara, emekçilere ödetme siyaseti sürdürülmek istenmektedir. Çalışanların yasal hakları açısından hayati önemde olan kıdem tazminatı fona devredilerek önceki fonlar gibi sermayenin hizmetine sunulmaya çalışılmaktadır. A K P M H P iktidar bloku toplumu baskı altına alarak sindirme politikalarını pekiştirme hamlelerine her gün yeni bir halka eklemektedir. Bir yandan sendikal hareketi dağıtıp yanına çekmek, diğer yandan başta barolar olmak üzere meslek örgütlerini kendi politikalarına uygun dizayn etmeye yönelik yeni yasal düzenlemeleri gündeme getirerek tüm itirazlara rağmen çoklu baro sistemine getiren yeni yasal düzenlemede çıkarılmıştır. Tüm bu düzenlemeleri yaparken Ayasofya'nın cami mi olsun yoksa müze mi olsun tartışma gündemi yaratılarak içinde bulunulan ekonomik kriz ve yoksulluğun toplumda yarattığı huzursuzluk görünmez kılınmak ve gölgelenmek istenmiştir.
Faşizme karşı omuz omuza.
Faşizme karşı omuz omuza. Hepimizin bildiği üzere Haziran ayına ilişkin resmi enflasyon verileri açıklandı. Tüm dünyayı saran pandemi süreciyle artan hayat pahalılığı TÜİK enflasyon rakamlarına yine yansımadı. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan Haziran ayı enflasyon verilerine göre enflasyonda aylık yüzde bir nokta on üç, altı aylık yüzde beş nokta yetmiş beş, yıllık yüzde on iki nokta altmış iki artış gerçekleşmiştir. TÜİK pandemi sürecinde başta gıda fiyatlarında olmak üzere yaşanan astronomik artışları yine görmezden gelmiş. Üstelik TÜİK'e göre Haziran ayında gıda enflasyonu yüzde bir nokta altmış düşmüştür. TÜİK'in enflasyon rakamlarının açıklanmasının hemen ardından iktidara yakın medya her zaman olduğu gibi yine memura üç zam birden en düşük memur maaşı nokta nokta T L oldu türünden kamuoyu yanıltıcı müjde manşetleri atmıştır.
Oysa ki milyonlarca insan sokakta, pazarda, mutfakta karşılaştığı hayat pahalılığı ile TÜİK enflasyon verileri arasında uçurum olduğunu, TÜİK'in pandemi sürecinde yaşanan işsizliğe bile hesap oyunları ile nasıl düşük gösterdiğinin farkında olmakla birlikte TÜİK'in enflasyon hesabında dar gelirlilerin, emekçilerin gelirlerinin yüzde altmış beşini harcadığı gıda ve konut giderlerini yarıya yarıya düşük gösterme başta olmak üzere rakamlara takla attırarak kamuoyunu yanıltmaya çalıştığını tüm vatandaşlar görmektedir. Dolayısıyla siyasal iktidarın siparişine göre rakam açıklar hale gelen TÜİK verilerine artık itibar eden kalmamıştır.
Devlet güdümlü sendikaya hayır.
Devlet güdümlü sendikaya hayır. Tüm bunlara rağmen siyasal iktidar işçiyi, memuru enflasyona ezdirmedik nutukları atmaya, hedeflenen enflasyon rakamlarına imza atanlar ise kendilerinin de inanmadığı tarihi başarı hikayeleri uydurmaya devam etmektedir. Bugüne kadar kamu emekçileri, emekçileri adına yandaş konfederasyon yönetimi ve hükümet arasında varılan mutabakatlarda yaşanan gerçek hayat pahalılığı ile hiçbir ilgisi olmayan hedeflenen resmi enflasyon verileri esas alınmıştır. altı aylık dilimlerde enflasyon farkı ortaya çıkması durumunda maaşlara yansıtılmıştır. Hatta iki bin on dört yılında tüm kamu emekçilerin maaşlarında brüt yüz yetmiş beş net yüz yirmi T L artış yapılan mutabakatla enflasyon farkı dahi verilmemiş, beş milyon kamu emekçisinin ve emeklinin maaşları resmi enflasyon oranında bile artırılmamıştır. Dolayısıyla hükümet ve yandaş konfederasyon yönetimi arasında varılan mutabakatlarla sefalet oranında artırılan maaşlarımız yaşanan hayat pahalılığı karşısında erimeye devam etmektedir.
Sadaka değil, toplu sözleşme.
Sadaka değil, toplu sözleşme. Yaşanan gerçek enflasyonun TÜİK aracılığıyla perdelendiği koşullarda çalışanların satın alma gücü, refah durumu görmek için ilk bakılacak şey bu ülkede yaşanan açlık ve yoksulluk sınırı rakamlarıdır. Bugün TÜİK verileri dikkate alınarak milyonlarca kamu emekçisinin yüzde dört maaş zammına ek olarak yüzde bir nokta yetmiş beşlik enflasyon farkı verilerek bununla yetinmesi beklenmektedir.
Dolar kuru ve altın fiyatları ile kıyaslandığında toplu sözleşmelerle sefalet oranında artırılan maaşlarımızın yaşanan hayat pahalılığı karşısında ne kadar eridiği çok daha net olarak ortaya çıkmaktadır. Bu koşullarda maaşlarında yüzde dört toplu sözleşme artışı ve buna ek olarak yüzde bir nokta yetmiş beş enflasyon farkı yansıtılan kamu emekçilerine sefalete devam denilmektedir. Öte yandan elbette ki geliri eriyen, yoksulluğu artanlar sadece kamu emekçileri değildir. Pandemiyle gittikçe derinleşen krizin yükü, artan hayat pahalılığı ve işsizlikle dar gelirlilerin, ücretli kesimlerin omuzlarına yıkılmak istenmektedir. Pandemi gerekçesiyle açılan ekonomi paketleriyle sermayeye, patronlara kalkan olunup onların gönlü hoş tutulurken emekçi kesimlerin elindeki son haklara da göz dikilmektedir.
İşte sendika, işte KESK.
İşte sendika, işte KESK. Oysa içinde bulunduğumuz olağanüstü koşullarda dört milyon dört yüz bin aileye adeta sadaka verircesine bir defaya mahsus bin lira ödenen, dört milyon işçiye ise kendi fonundan asgari ücretin yarısı kadar ücretsiz izin desteği aktarılan, çarpan etkisiyle şişirilerek halka yıkılan, patronların neşesini yerine getiren paketler çözüm değildir. Tek çözüm, dünyanın pek çok ülkesinde olduğu gibi devam eden olağanüstü koşullardan en çok etkilenen kesimleri koruyucu sosyal devlet politikalarının hızlı bir şekilde hayata geçirilmesidir.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Bunun da yolu iki bin yirmi yılı bütçesinin revize edilerek dar gelirli, yoksul, ücretli kesimlerin yurttaşlık haklarını koruyacak, gelirlerinin insanca bir yaşam seviyesine yükseltilmesini sağlayacak ek bir bütçe yapılmasından geçmektedir. Bu çerçevede içinde bulunduğumuz olağanüstü koşullarda dar gelirlilerin, ücretli kesimlerin salgından korunarak nefes almasını ve insanca bir yaşam sürmesini sağlayacak gerçek bir normalleşme için kamu hizmetlerinin piyasalaştırılmasına ve özelleştirme soygununun son verilmesini, bütçe hakkımız önündeki engellerin kaldırılmasını, ülke kaynaklarının kullanılmasında herkese ücretsiz, nitelikli, ulaşılabilir, ana dilinde bir kamu hizmeti sağlanmasını öncelik verilmesini, başta salgın koşullarından en çok etkilenen kadınlara olmak üzere herkese yaşanılabilir bir ücret düzeyinin altında olmamak üzere temel bir yurttaşlık geliri sağlanmasını, Bütçede toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin temel alınmasını, ücretli kesimler olarak bizlerin omuzlarına yıkılan vergi adaletsizliği yükünün hafifletilmesi, ücretli kesimler olarak e, hafifletilmesi için gelir vergisi adaletsizliğine son verilmesini, tüketimden alınan dolaylı vergilerin düşürülmesini, kar, faiz ve servet gelirlerine tanınan ayrıcalıkların kaldırılmasını, asgari ücretin vergi dışı bırakılmasını, toplumun en zengin yüzde birlik kısmının milli gelirin yüzde elli dördüne el koyduğu, geri kalan yüzde doksan dokuzun payına ise milli gelirin sadece yüzde kırk altısının düştüğü adaletsiz tabloya son verilmesi için belli bir servet düzeyinin üzerindeki zenginlerden servet vergisi alınmasını, geçsek de geçmesek de, hizmet alsak da almasak da otoyolların, köprülerin, şehir hastanelerinin müteahhitlere parası bizim cebimizden çıkan hazine garantilerine son verilmesini, temel tüketim maddelerine son bir yıl içinde yapılan zamların geri alınmasını, söz konusu maddelerden alınan K D V'nin sıfırlanmasını, yoksulluk sınırı altında geliri olan hanelerin elektrik, doğalgaz, su, internet giderlerinin pandemi tehdidi ortadan kalkıncaya kadar hazineden karşılanmasını, ülke kaynaklarının daha fazla silahlanma için değil, barış ve demokrasi için kullanılmasını, yaşanan hayat pahalılığı karşısında çoktan hükmünü yitirmiş olan iki bin yirmi iki bin yirmi bir yıllarını kapsayan toplu sözleşmenin iptal edilmesini, başta İ L O sözleşmeleri olmak üzere uluslararası sözleşmelerle evrensel sendikal hak ve özgürlüklerle uyumlu, grev hakkı ile tanımlanmış gerçek bir toplu pazarlık sistemine geçilmesini, yaşamaya devam ettiğimiz mali kayıpların maaşlarımıza yapılacak ek artışlarla telafi edilmesini, maaşlarımızda yapılacak artışlarda yaşanan gerçek hayat pahalılığının yoksulluk sınırında yaşanan artış oranının temel alınmasını, İş güvencemizi ortadan kaldırmayı hedefleyen her türlü güvencesiz istihdam uygulamasına son verilmesini, herkese güvenceli iş ve güvenli gelecek sağlanmasını, kıdem tazminatı fonu, zorunlu bireysel emeklilik sistemi ve tamamlayıcı emeklilik sistemi dayatmalarından vazgeçilmesini, yıllardır tahrip edilen kamusal, sosyal güvenlik ve emeklilik sisteminin güçlendirilmesini ve bu tüm talepleri içeren ek bütçenin hiç vakit kaybetmeksizin hazırlanarak hayata geçirilmesini talep ediyoruz. Sadece kamu emekçilerini değil, tüm dar gelirlileri, ücretli kesimleri esas alan emekten, halktan yana bir normalleşme istiyoruz.
Yaşasın sendika, yaşasın KESK, Sinop KESK Şubeler Platformu.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Arkadaşlar, basın açıklamamız burada sona ermiştir. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyor. İyi akşamlar diliyoruz.